Diyanet İşleri Başkanlığı arkadaşlar yirmi altı Nisan'da yayınladığı ilana göre dört bin beş yüz otuz sekiz sözleşmeli personel alımı yapacağını duyurdu. beş Mayıs'a kadar müracaatlar devam ediyor. Yani şu an müracaatlar açık. İsteyenler online olarak açıklamalarda bunu belirteceğiz. Müracaatlarını yapabilirler. Alımlar iki bin yirmi iki yılı kamu personeli seçme sınavı yani K P S S ile gerçekleşecek arkadaşlar. B grubu puan sıralaması esas alınarak ilan edilen boş pozisyonların üç katı kadar aday arasından başkanlıkça yapılacak olan sözlü sınav sonucuna göre destek personel ile koruma ve güvenlik görevlisi silahsız alım yapılacaktır diyor arkadaşlar. Hangi alanlarda? Tüm taşra teşkilatı var. Özellikle bunu söyleyelim. Destek personeli aşçı olarak alım var arkadaşlar. Ön lisans mezunu olma zorunluluğunuz var. Müracaat etmeyi düşünen arkadaşlarım aşçı olarak müracaat edeceklerse ön lisans mezunu olmaları gerekiyor. K P S S P doksan üç puanınızın olması gerekiyor. En az elli puan olması gerekiyor. Yani müracaatınızın kabul edilebilmesi için elli ve üzeri. iki yüz otuz beş kadın, dört yüz kırk dört erkek alınacak ve toplam altı yüz yetmiş dokuz alım var arkadaşlar. Aşçı olarak, temizlik personeli olarak ortaöğretim mezunu olmak, P doksan dörtten en az elli ve üzeri almış olmak, bin yüz on sekiz kadın, sekiz yüz elli üç erkek arkadaş alınacak ve toplam bin dokuz yüz yetmiş bir alım var arkadaşlar. Yine destek personeli olarak şoför alımı var. Ortaöğretim mezunu olmanız yeterli. K P S S P doksan dört puanınızın elli ve üzeri olması gerekiyor. Bayan alımı yok şoför olarak arkadaşlar. Sadece elli bir erkek alınacak. Koruma ve güvenlik görevlisi silahsız arkadaşlar. Silahlı arkadaşlar da başvurabiliyor silahsız olarak. Bunu hep söylüyoruz. P doksan üç puanınızın elli ve üzeri olması gerekiyor. yedi yüz kırk altı koruma ve güvenlik kadın alınacak. bin doksan bir erkek arkadaşımız alınacak. Toplam bin sekiz yüz otuz yedi koruma ve güvenlik görevlisi alımı var. Ve e, tüm taşra teşkilatı için destek personel, aşçı, temizlik, şoför ve koruma ve güvenlik görevlisi alımı toplam dört bin beş yüz otuz sekiz kişi arkadaşlar. Neler gerekiyor? E, tabii ki altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekizinci maddesinin A bendinde belirtilen genel şartları taşımak gerekiyor.
iki bin yirmi iki yılı K P S S B grubu grubundan ön lisans mezunları için P doksan üç, ortaöğretim mezunları yani ortaöğretim lise veya denge okulu oluyor. P doksan dört türünden en az elli puan almış olmanız gerekiyor. Erkek adaylar için askerlik durumu itibariyle askerlik velişi bulunmamak, askerlik çağına gelmemiş bulunmak, askerlik çağına gelmişse askerlik hizmetini yapmış yahut ertelenmiş veya yedek sınıfa geçirilmiş olmak gerekiyor. Son başvuru tarihi itibariyle on sekiz yaşını doldurmuş olmak, otuz beş yaşını doldurmamış olmak gerekiyor. Görevini devamlı yapmasına engel, e, sağlık sorunu bulunmaması gerekiyor. Özel şartlar var. E, bunlar da önemli. Temizlik personeli olarak müracaat edeceksiniz. Ortaöğretim kurumlarının lise veya denge okulu mezunu olmanız gerekiyor. Temizlik görevini devamlı yapmanıza engel olabilecek hastalık veya benzeri bir engelinizin bulunmaması gerekiyor. Aşçı olarak müracaat edecekseniz yükseköğretim kurumlarının ön lisans düzeyinde eğitim veren aşçılık bölümleri ile bu bölümlere denkliği yükseköğretim kurumu tarafından kabul edilmiş bölümlerin birinden mezun olması gerekiyor arkadaşlar. Koruma ve güvenlik görevlisi olarak müracaat edecek arkadaşlarım gece ve gündüz çalışmaya e, müsait olmaları gerekiyor. Ön lisans düzeyinde eğitim veren bölümler ile bu bölümlere denkliği yükseköğretim tarafından kabul edilen bölümlerden mezun olması gerekiyor. E, silahlı ve silahsız sertifikanızın olması gerekiyor. Ve beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun onuncu maddesinde yer alan şartları taşımanız gerekiyor. Nedir bunlar? Ee, bakın bunlar burada detaylı olarak var. Ben burada çok zamanınızı almak istemiyorum. Hepsini inceleyebilirsiniz sizler. Şoför olarak başvuracak arkadaşlarımın da lise veya denge okul mezunu olması, geçerlilik süresi dolmamış D sınıfı sürücü belgesine veya bir bir iki bin on altı tarihinden önce alınmış E sınıfı sürücü belgesine sahip olması gerekiyor ve vardiyalı çalışmaya engel bir durumunuzun bulunmaması gerekiyor arkadaşlar. Başvuru işlemleri yirmi altı Nisan'da başladı. beş Mayıs iki bin yirmi üç tarihine kadar saat dört buçuğa kadar devam edecek. Ve burada mavi butonlarla yazılmış bakın sinav nokta diyanet nokta gov nokta tr adresinden online olarak yapmanız gerekiyor. Bu oldukça önemli. Bunu unutmuyoruz. Bunun dışında Polis Meslek Yüksekokulu mezunu olan adaylardan bu duyuruda belirtilen koruma ve güvenlik görevlisi unvanına başvuru yapmak isteyenlerin başkanlığımızla ayrıca irtibata geçmeleri gerekmektedir diyor. Bunu unutmuyoruz.
Bunun dışında tüm duyurular, işte sınavla ilgili tüm tebligatlar bu linkten yapılacak. sınav nokta diyanet nokta gov nokta tr adresi aracılığıyla yayınlanacak. Bu sizler için önemli. Ve sözlü sınav nerelerde yapılacak? Bakın, aşçılık için, kadın aşçılar için Ankara'da, erkek aşçılar için Gaziantep ve Bolu'da sözlü sınavların yapılacağı yerler. Şoför olarak müracaat eden arkadaşlarımızın sınavı, sözlü sınavı Ankara'da. Yine destek personel olarak, temizlik personeli olarak müracaat edenler ve koruma güvenlik görevlisi olarak müracaat edenler Antalya, Bursa, Diyarbakır, Elazığ, Kastamonu, Kocaeli, Konya, Manisa, İstanbul Anadolu Yakası ve Avrupa Yakası, Tekirdağ, Trabzon, Samsun, Şanlıurfa, Rize ve Van ve Yozgat'ta yapılacak arkadaşlar sözlü mülakatlar. Burada e, sınav konularının içerikleri var. Hangi konudan kaç puan alacağınız detaylar var. Ben e, bütün bunlar için linki yorumlara atıyorum. Detayları buradan okuyarak bilgi edinip müracaatı düşünen arkadaşlarım da müracaatlarını yapabilirler. Yine de kafanıza takılan bir konu olursa sıfır üç yüz on iki iki yüz doksan beş yetmiş çift sıfırdan veya faks numarası var iki yüz seksen beş seksen beş yetmiş ikiden sorunlarınızı telefonla da görüşerek e, Sınav Daire Başkanlığı'ndan bilgi edinebilirsiniz. Hepinize şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sevgiyle kalın arkadaşlar.